Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte Bes Yayınları'nın Ö S Y M tarzında Ulti serisi T Y T Matematik Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından çok azıcık daha geniş, boy olarak da yarım parmak daha kısa. Hemen açıyorum. Arkadaşlar kaynağımızın içindekiler kısmı on bölüme ayrılmış ve toplamda üç yüz doksan dokuz sayfadan oluşuyor. Denklemler ve eşitsizlikler ile başlayıp sayma ve olasılık konusuyla da bitiyor. Kitaptaki sorular beş aşama gözetilerek hazırlanmış arkadaşlar. İlk olarak öğrenme testlerinde konuyu kavramaya yönelik temel düzeyde sorular var. Hemen devamında güçlenme testinde konuyu pekiştirmeye yönelik ve birden fazla kazanımın sorgulandığı sorulara yer verilmiş. Sonrasında da simülasyon testleri var. Bunlar da Ö S Y M sınavlarındaki soruların zorluk seviyesindeki sorulardan oluşuyor arkadaşlar. Güçlük seviyesi yüksek, yeni nesil sorulara yer verilmiş. Her bölümün sonunda bölüm konularını kapsayan sorulardan oluşan tarama testleri var. Arkadaşlar ikinci bölümden itibaren de sarmal denemeler yer alıyor. Deneme sonlarında da bu şekilde analiz sayfası bulunuyor. Buraya bakarak eksik olan konularınızı tespit edebilirsiniz. Örneğin mesela beşinci soruda cevabınız C değilse bölme işlemi konusunu tekrar ediniz diyor. Bunun gibi. Ayrıca her sarmal deneme önceki bölümlerin konularını da kapsıyor ve birikimsel olarak ilerliyor. Arkadaşlar sorular özgün, Y K S ile paralel ve beceri temelli olarak hazırlanmış. Ayrıca her birinin video çözümlerine ulaşmak için de sayfaların başında bulunan bu kare kodu okutabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.